Bu iş Asil'e kadar nasıl geldi ya? Ben anlamıyorum.
Sen biraz gerildin. Rahatla. Gel bak yerimiz var. Oturalım biraz. Gel gel. Lütfen. Su.
Yok.
Korkacak da bir şey yok biliyor musun? Dedim ya. Ben yılanın başını ezdim. Bir de bütün bu olanlar, dedikodular, dönen dolaplar. Zerre-i miskal kadar umurumda değil. Yengeciğim ben sırt küpüyümdür. Sırtını bana yasla, keyfine bak.
Öyle mi?
Sen bana baksana bir. Sence ben yeterince güven telkin etmiyor muyum? Bu getirdiğim para, şantaj parası. O da sende kalsın.
Ben bu saçmalık yüzünden evimi yarı fiyatına sattım.
Hiç sorun değil. Onu da halledeceğim. Evin sende kalacak.
O nasıl olacak?
Yengecim, evinize gelip iki şaka yaptım diye sen benim gücümden mi şüphe ediyorsun yoksa? Etme. Gerekirse yarı fiyatını alan adamı bulur, ondan geri alırım. Kimse de duymaz. Duyurmam.
Ben pek bir şey anlamadım. Neden yaptın bunları? Ne istiyorsun benden?
Hiç. Hiç. Biz bir aileyiz. Bir aile olmanın en büyük unsuru nedir peki? Huzur. Sen huzurlu ol. Ben bunu istiyorum. Evinde huzurlu ol, mutlu ol. Apo ile beraber rahat ol. İnan başka bir isteğim yok. Ama yani bu surat ifaden beni hiç mutlu etmiyor. Haklısın. Sen gerildin biraz. Şöyle yapalım. Sen evine git. Güzelce bir rahatla. Biz zaten seninle nasıl olsa görüşeceğiz. Öyle değil mi? Ben yengemi ite köpeğe yedirmem. Senin derdin benim derdim bundan sonra.
Ben seni anladım. Senin de bir gün bir derdin olacak. Değil mi?
Akıllı kadınların fanıyım. Müthişsin. <laughs> Müthiş.
Hayatım yoldayım. Eve dönüyorum.
Dönme, hastaneye gel.
Ne oldu?
Doğa kaza geçirmiş.
Ne?